Merhaba arkadaşlar. Ben Yasin, 23 yaşındayım. Tıp okuyorum. Ben öncelikle size kekemeliğim hakkında bilgi vereyim o zaman. Ben aslında çok küçükken kekeme olmuşum. Aileme sordum ben nasıl kekeme oldum diye. Onlar da hatırlamıyor. Ben zaten hatırlamıyorum. Yani onlar benim kekelemeden konuştuğumu hatırlamıyorlar. Bayağı eski kekemeliğim o yüzden. Kekemeliğimle ilgili ben ilkokulda, ortaokulda, lisede bir şey yapamadım. Çünkü hem küçüğüm ve çevremden de sen kekeme değilsin falan filan dedikleri için, çünkü beni sınıfta falan bilmiyorlar. Çevremdeki insanlara karşı da rahatım. Yani aileme karşı falan olsun. Onlar benim ne kadar zorlandığımı falan bilmiyorlardı. Ama sınıfta mesela Türkçe derslerinde bir şey okunacağı zaman veya tanışma faslında çok fazla takılıyordum. Yani harfleri bir türlü çıkartamıyordum. Sonra lise böyle geçti. Ben lise sona kadar içine kapanık bir insandım. Fazla konuşkan değildim. Sonra üniversiteye geçeceğim diye ve yeni bir ortama gireceğim için kurs araştırmaya başladım internetten. Kendi başıma neler yapabilirim diye araştırmaya başladım. Sonra bir kurs buldum. Ona gittim. Kurs sürecinde ve kurstan kısa işte kurstan sonra belli bir süre iyiydim. Ama kursa gidiyorsanız sokakta pratik yapmanız gerekiyor. Ben o zamanlar özgüvenim yerinde değildi ve insanlarla konuşmaya çekiniyordum. Bunu yapmayınca da zaten eski halinize dönüyorsunuz. Hangi kursa giderseniz gidin. Ve sonrasında ben yine böyle kekelemeye başladım. Bir kurs daha araştırdım ve yakın bir yerde bir yer daha buldum. Kurs daha buldum. Oraya başladım. İkisinin kullandığı yöntem birbirine çok benzer ve benim yapmayı pek sevdiğim şeyler değil onlar. Hani normal konuşmanın çok dışına çıkarıyor. Ben dinleyen biri mesela sen niye böyle konuşuyorsun diyebiliyor. Ama şu an yaptığım, bu benim gittiğim 3. kurs. Pandemiden önce başlamıştım. Şu an istemli kekeleme yapıyoruz. Ve biri benim konuştuğumu duyduğunda aa bu kekeme diyor. Ama öncekilerde yani anlamıyorlardı neden böyle konuştuğumu. Yani akıllarında ne var bilmiyorum ama onlara farklı geliyordu mesela. Şu an ben bunu yaparken daha rahatım. Öncekinde severek yapmıyordum. Bu yüzden de zorlanmış olabilirim düzeltme aşamasında.
Sonra istemli kekelemeye başladım. Sokaklara çıktım. Bağıra bağıra kitap okudum. Normal bir zamanda olsak yine devam ederdim. Ama evdeyiz diye yani telefonla konuşuyorum, gruplara üyeyim. Orada görüntülü konuşuyoruz. Toplantılara katılıyorum. Arkadaşlarımı arıyorum. Onlarla konuşuyorum. Bir yere sipariş verirken mesela sipariş vererek yemek. Yani öyle ya yapıyorum ki bu da benim için bir pratik olsun. Her şeyi bir fırsata çevirmek için. Yani bu süreçte istemli kekelemek için her fırsatı değerlendirmeye çalışıyorum. Ne diyeyim? Mesela sen bir şey diyeceksin.
Yok, hayır, sen de devam edebilirsin.
Ben o zaman liseyi falan anlatayım. Mesela ben kekemeyim diye bir tercih yaparken aklımın bir yerinde hep kekemelik var. Ben şimdi kekemeyim, işimi yaparken engel olacak bana. Veya bir yere gittiğim zaman tek başıma yolculuğa çıkacağım zaman mesela. Şimdi kekemeyim, nasıl bilet alacağım, nasıl yer tutacağım falan onları düşünüyordum. Ama yani şimdiki düşünce yapım olsa öyle şeyler aklıma gelmezdi. Belki daha farklı yerlerde olabilir. Ben verdiğim kararlarda kekemeliği hep hesaba kattım. Buradan izleyenlere bir şey söyleyeceksem eğer, onlar yani bunu çözeceksiniz. Bu şu an için bir sorun olabilir. Şu an bunu kafaya takıyor olabilirsiniz ama yani ileride bunu çözeceğiz. Hepimiz çözeceğiz. O yüzden kekemeliği düşünerek kararlar almayalım. Ben böyle yaptım. Belki çoğu kişi böyle yaptı. Yani yaşça büyük olarak olanlar. Ama bir küçüklere tavsiyemiz bu olsun. Onlar bunu hesaba katmasınlar. Sonra dışarı çıkıyorsunuz mesela veya birine bir şey söyleyeceksiniz. Hemen aklınıza şey geliyor. Şimdi kekeleyeceğim, o ne düşünecek oluyor. Ama insanlarla konuştuğunuz zaman hiçbir zaman sizin aklınızdan geçen kadar tepki vermiyorlar. Biz her zaman büyütüyoruz. Dalga geçecekler, küçümseyecekler falan ama kimse öyle bakmıyor. İnsanlara anlattığınız zaman onların böyle şeylerin hiç aklından geçmediğini anlıyorsunuz. O yüzden konuşurken kendinizi geri çekmeyin. Kekemesiniz. Yani olabilir, normal. Herkesin, insanlar farklı farklı. Bu da bizim farklılığımız. Ama bu bir yani kötü bir şey değil. Bunu saklamaya da çalışmayalım.
İnsanlardan korkmayalım, girelim, çıkalım ortamlara, konuşalım yani. Kendimizi hiçbir zaman geri plana atmayalım. Onların yaptığı her şeyi yapabiliriz. Onların bizden bir fazlası yok. Bizim iyi olduğumuz birçok alan var. Onların üzerine gidebiliriz. Öyle diyebilirim.
Evet. B, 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 ben de hani bu sözlerin üstüne kendi sokak çalışmamda gördüğüm şeylerden kısaca bahsedebilirim. Sokak çalışmalarında insanların yanına gidip daha önce hiç kekemeliği olan birini tanıdınız mı? Ya da kekemelik size dalga geçilecek bir şey mi? Yoksa bir engel mi, rahatsızlık mı diye sorduğumuzda benim şu ana kadar sorduğum herkes bunun dalga geçilecek bir şey olmadığını, bunu hani bizim kendimizin bilerek yapmadığını ve hani konuşurken zorlansak da hani söyleyeceklerimizi söylediğimizi söylediler ve hani çoğu şöyle dedi, hani şükredin ki konuşabiliyorsunuz, dilsizler var gibi böyle bizi rahatlatmaya çalıştılar. Ve hani sokaktaki insanlar bizden daha duyarsız yani biz bunu mesela birlikte çalıştığım arkadaşlarla da hep konuşuyorduk. Hani sadece böyle bir biz mesela kekelediğimizde bizimle dalga geçen insanlar mutlaka karşımıza çıkıyor. Ama o insanlar zaten genel olarak çoğu şeyle dalga geçebilecek potansiyele sahip insanlar. Hani mesela bizim kekemeliğimizi görmemiş olsalar bile başka bir şeyimizle bile dalga geçebilirler diye düşündükten sonra biraz daha iyi insanların tepkilerinin aslında bizimle değil de kendi kültürleriyle, eğitim durumlarıyla ve en önemlisi vicdanlarıyla alakalı olduğunu anladığımızda çok da bize etkilememeye başladı.
Ben de senin söylediğine şöyle bir ek yapabilirim. Ben de dışarı çıkıp konuştuğumda mesela eskiden aman biriyle konuşacağım şimdi diye heyecan yapıyordum. Şu an aklıma şunu getiriyorum. O da insan yani. Onun senden hiçbir fazlası yok. Yani bir insanla konuşacaksın. Yani ne ki karşındaki? Yani insanları fazla büyütmeyelim. Herkes birbirinin aynısı. Bazı karakter farklılıkları var, o kadar. Bir sizinle dalga geçtiği zaman o onun sorunu, sizin değil. Onun yanlışı, sizin yaptığınız bir hata yok. Yani böyle düşünmeliyiz. Biri bizim için kekemeliğimizle ilgili kötü bir şey söylediğinde üzülmesi gereken kişi o aslında.
Bunu söyleyebilirim ben. Ve sokağa çıksınlar. Yani şu an zor biliyorum. Ama birilerini arasınlar, konuşsunlar. Konuşmaktan çekinmesinler.
Evet. Bugün bize eşlik ettiğin için teşekkür söyleyeceğim. Ederim.
Ben teşekkür ederim asıl beni kanalına davet ettiğiniz.
Kanalımıza.
<laughs>
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve bizimle kekemelikle ilgili deneyimlerinizi ve bilgilerinizi paylaşabilirsiniz ve bizi yönlendirebilirsiniz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.